Merhaba arkadaşlar, Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Gölhisar Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı iki B Şubesi'nden ben Mine Demir. Araştırma Yöntem ve Teknikleri dersi, dersi Görselliğin İletişimdeki Yeri ve Önemi konusunu bugün sizlere anlatacağız. İletişim nedir öncelikle? İnsanlar arasında bilgi alışverişidir. İletişim, iletiyi gönderen ve alan arasında alışveriş ilişkisi içerisinde paylaşılan çift yönlü bir yararlanım sürecidir. Görsel iletişim nedir? Öncelikle görsel nedir? Onu anlatayım size. Ee, görsel bir düşünceyi, görüşü, yeni çıkan bir ürünün varlığını gösterge yoluyla bir başkasına aktarmadır. Görsellik insanlar için kolay algılama biçimlerindendir. Görsel iletişim ise görüntülü bilgilerin alışverişi olarak tanımlanabilir. Görsel iletişim teknolojileri üç grupta üç gruptan oluşur. Basılı yayıncılık, online yayıncılık, T V yayıncılığı. Basılı yayıncılık günümüzde çağdaş baskı teknolojileri sayesinde basılı yayıncılıkta elemanların kullanımı oldukça zengindir. Offset, tipo ve çukur baskı teknikleri görsel materyallerin sunumunda oldukça fazla olanağa sahiptir. Online yayıncılık, online yayıncılıkta sözcüklerin yerine fotoğraflar, harflerin yerine de ikonlar kullanılması sunum için etkili bir yöntem oluşturmaktadır. Okurlar online yayınlardan çok farklı, ilginç şekiller ve resimlerin bulunmasını beklemektedirler. Zenginlik ve görsel çekicilik boyutunda online yayınlar çok sayıda görsel eleman kullanma olanağına sahiptir. T V yayıncılığı, T V yayıncılığında görmenin yanında işitme de aktiftir. Görülenler ses ile de desteklendiği için basılı yayıncılıktan farklı görsel özellikler içerebilir. Görüntülerin canlı olarak aktarılma olasılığına sahiptir. Televizyon yayıncılığında izleyici çekmek için gerçek görsel ilginçlikler ön plandadır. Tarih fotoğraflarla anlatılmış. Kafe, kafelerdeki, restoranlardaki menüler yemek resimleriyle tasarlanmış. Yani menülerin e, karşısında resim, e, resimlerin olması bizim için daha iyidir. Yani en azından ne yediğimizi biliriz bu konuda. Görsellik tiyatro gibi sanatsal faaliyetlerle ortaya çıkarılmıştır. Çocuklar çizgi filmlerle eğitiliyor. Görsel neden önemlidir? Dikkat çeker, okuması kolaydır, akılda daha rahat kalır, etkisi büyüktür. İnsanlar ile önceki, e, önce gördükleri şeylerden etkilenir. Yazılı metni okumak daha zahmetlidir, sessizlik ister. İngiliz filozof ve araştırmacı John Locke'ne göre insan yüzde bir deneyerek, yüzde iki dokunarak, yüzde dört koklayarak, yüzde on duyarak, yüzde seksen üç de gözlemleyerek algılar. Sonunda sözlü anlatımla üç saat önce yüzde yetmiş iken üç gün sonra bu yüzde on olarak aklımızda kalıyor. Görselde ise üç saat önce yüzde yetmiş iki iken üç gün sonra yüzde yirmi olarak aklımızda kalıyor. Yani görsel daha böyle güzel. Sözlü ve görsel olunca üç saat önce yüzde seksen beş iken üç gün sonra hala yüzde altmış beş olarak anlatılanlar aklımızda kalmaktadır. Görsel yolla öğrenim sözlü öğrenimden daha etkilidir. Görsellik algılama süreciyle anlam kazanır. Görsellik insanlar için kolay algılama biçimlerindendir. Konuşulan dilin sözcük yapısı sınırlıyken görsel dili oluşturan imgelerin sözcüğü sınırsızdır. Fotoğraf kayıtları gibi görüntüsel göstergede gerçek doğrudan doğruya aktarılır. Renklerin iletişimdeki yerini Hatice Kübra Yıldırım arkadaşım anlatacak.
Merhaba arkadaşlar, ben Bilgisayar Programcılığı iki B sınıfından Hatice Kübra Yıldırım. Size doğanın bize gösterdiği renkler hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle kırmızıdan başlamak istiyorum. Kırmızı, Nijerya ve Almanya'da şanssız anlamında, Danimarka, Çin ve Arjantin'de şans anlamına gelmektedir. Çin, Kore ve Japonya'da aşk, Hindistan'da arzu ve hırsı yansıtmaktadır. Aynı zamanda canlılığı, fiziksel olarak ataklığı, bir işin sonuna kadar götürmesi azmini, kararlılığı gösterir. Hatta olaya farklı bir yönden bakmaya çalışırsak, dünyaca ünlü gıda firmalarının McDonald's, Burger King, Coca-Cola hepsinin logoların renkleri kırmızı olması tabii ki tesadüf değildir. Çok dikkat çekici bir renktir. Çok uzun süre bakıldığında gerginliğe yol açar. O yüzden iş görüşmelerinde tercih edilmez. Doğanın bize renklerinden, güzel renklerinden sarıya odaklanalım biraz da. Sarı Amerika'da sıcaklığı ancak Fransa'da sadakatsizliği temsil eder. Rusya'da kıskançlığı temsil ederken Çin'de mutlulukla ilişkilendirilir. Sarı zeka ve pratiklikle ilgilidir. Toplumsal yaşamayı ve birlikteliği ilişkilendirilir. Dikkat çeksin ve geçici olduğu bilinsin diye taksilerin vazgeçilmez rengidir. Takside kullanılan bu renk bankacılıkta pek tercih edilmez. İlk cümlelerimde bahsettiğim gibi geçiciliği temsil ettiği için bankanın doğrudan parayla ilgili olması bu rengin tercih edilmemesine yol açmıştır. Sarı ayrıca hüzün, özlem ve sonbaharın uçsuz bucaksız renk tonlarını ifade eder. Kısacası kalıcılıktan yana olan, yana olmayan insanların tercih etmesi pek doğru olmaz. Doğayı temsil eden yeşil renge bakalım. Malezya'da hastalık ve tehlikeye anlamına gelmektedir. Belçika'da kıskançlık, Japonya'da mutluluk anlamına gelir. Aslında yeşil ahenk, huzur, uyum ve anlayış ile özdeşleştirilmiştir. Bankaların logolarında en çok tercih edilen ikinci renktir ve en önemlisi zihnin yaratıcılığını körüklediği gibi rahatlatıcı özelliğine sahiptir. Yapılan araştırmalara göre yeşil alanlarda insanların daha az mide rahatsızlığına maruz kaldıkları saptanmıştır. İlk izlenimin olumlu geçmesi, gelişmesine katkı sağlamaktadır.
Gelelim dünyaya hakim olan en özel renklerden biri olan mavi. Doğu Asya ve İsveç'te soğuk ve kötü, İran'da ölüm, Hindistan'da saflık, Hollanda'da sıcaklık olarak algılanmaktadır. Hatta Belçika ve Hollanda'da kadının rengi rengiyken İsveç ve A B D'de erkeğin rengi olarak kabul edilmiştir. Yani mavi daha çok sakinliğin ve mutluluğun rengi olarak tanımlayabiliriz. Gökyüzünün ve geniş ufukların simgesidir. Maviyi düşünmek sonsuzluğu düşünmekle eşdeğerdir. Tabiatta ağırlıklı olan bir renktir. Facebook, Twitter, Tumblr gibi kurumsal sitelerin logolarının mavi renk olması tamamen sakinleşmeye yönelik yapılmış bir harekettir. Lacivert netliği simgeler, otoriteyi ve verimliliği temsil etmektedir. Bu nedenle iş adamlarının ve firmalarının sıkça tercih ettiği bir renktir. Önemli iş görüşmelerinde tercih edilmesi doğrudur. Lacivert giyen kişiler kendilerini karizmatik, inandırıcı ve güçlü hissetmeleri çok normaldir. Yani insanlar üzerine güçlü imaj bırakmayı sağlar. Mor, Çin ve Güney Kore'de sevgi, Meksika'da öfke, Japonya'da günah, Çin'de pahalı olarak kabul edilir. Ruhsal esinlik ve sonsuzluk ile ilgili olduğu düşünülmektedir. Eskiden beri ihtişam ve lüksün son basamağı olarak düşünülür. Nevrotik kişilik özelliklerine sahip insanların duyguları açığa çıkarmasından dolayı bu renkten uzak durdukları saptanmıştır. Bu rengin iş görüşmelerinde giymeniz çok doğru bulunmamaktadır. Siyah, siyah gücü ve tutkuyu temsil eder. Siyah renkli makam araçlarının tercih edilmesi bir tesadüf değildir. Siyah aynı zamanda hırsın da göstergesidir. Batı toplumlarında yası matemi anlatan siyah, Uzak Asya'da özellikle Japonya'da mutluluğu simgeler, konsantrasyonu sağlayan renklerin başında gelmektedir. Einstein'ın konsantre olabilmesi için perdelerini siyah, gün ışığı olmadan bir odaya giderek bu şekilde düşündüğünü söyler. Siyah iş görüşmelerinde tercih edilmesi iş konusunda oldukça hırslı olduğunuzun mesajını verir. Gri, diplomasiye ve ağırlığa vurgulayan bir renktir. Hareketsizliği, yavaşlığı ve ciddiyeti temsil eder. Ciddi, ciddiyeti ortaya koymak isteyen iş görüşmelerinde bu rengi tercih edebilir ancak durağanlığı da simgelediğinden ilk izlenimde hoş bir etki bırakmayabilir. Kahverengi, gerçekçiliği, plan ve sistemin rengidir. İnsanlar üzerinde canlılığı, hareketliliğin etkisi vardır. Hareketliliği arttırmasından dolayı kahverenginin hakim olduğu mekanlarda uzun süre oturmak güçtür. Kahverenginin tercih edilmesi iş görüşmelerinde ve profesyonel toplantılarda doğrudur. Çünkü kahverengi toprak rengi olmasından dolayı sizin dikkat çekici özelliğinizi ket vurabilir.
Pembe, uyum, neşe, şirinliğin ve sevginin simgesidir. Rahat hissettirir ve dinlendiren bir renktir. Bu yüzden bazı büyük mağazalar tezgahtarlarına pembe üniforma giydirir ki müşteriler kendilerini rahat hissetsin diye. Pembe aynı zamanda çocuk rengidir. Beyaz, beyaz temiz ve saflığı temsil eder. İstikrarı, devamlılığı simgeler. Politikacılar beyazı çok severler. Çünkü temiz, dürüst izlenimi vermek isterler. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.